Çok araba geçiyor da. Evet, Žablak'tan Niksiç'e geldik. Çok az araç işlediği için zor bela Podgorica'ya giden bir minibüsle Niksiç'in çevre yolunda indirdi bizi. Yürüyoruz şimdi. Tertemiz gene bir nehir Niksiç'in içinden geçiyor. Üç tane göl var bu tarafta. Bakalım, belki gezeriz onları da. 3 gün kadar Niksiç'teyiz. Hem biraz konut işlerine bakacağız, hem biraz gezip tozacağız, hem dinleneceğiz bakalım. Evet, burası Niksiç'te kiraladığımız daire. Şöyle güzel, temiz bir banyosu var. Çamaşır makinesi, ısıtıcısı. Oy, ben gözüktüm çıplak. Ondan sonra şu banyosu, şuraya yatak odası. Böyle güzel. Burada penceresi var. Mutfak, mikrodalgası, fırını. Şu dolap gibi gözüktüğüne bakmayın. Buzdolabı. Alt tarafı derin dondurucu. Burada çamaşır makinesi var. Her türlü bütün kapkacak kullanımı. Bir taraftan ben de bakıyorum. Her şey var içeride. Kaynıyor. Böyle güzel bir oturma odası var. Devasa ekran bir televizyonu var. Şöyle balkona çıkıyorum. Balkonda böyle manzaramız güzel. Burası şehrin merkezine 500 metre mesafede bir yer. Gecelik 20 euro. Aslında 18 euroydu. İndirimi de vardı ama biz bir şey yaptık. Bir rezervasyon hatası, 20 eurodan tuttuk. Uzun süreli kiralanmak isteyenlere pazarlıkla biraz daha düşürülebilir. Evet. Şimdi akşam trafik saati. Biraz hareketli. Böyle geniş, çok geniş sokakları var. Eski bir yerleşim yeri. Burası polis binasıymış. Onun dışında genel yapılaşma böyle bir iki katlı binalardan oluşuyor. Bizim ilk girdiğimiz tarafta da eski Yugoslavya döneminden kalma çok katlı eski bloklar vardı. Ama onların da araları çok geniş. Yani bu ara sokakları bile böyle şehrin. Böyle sessiz sakin şu an gözüküyor. Bakalım, biraz dolaşacağız. Şurada bir katedral var. Oraya gideceğiz.
Evet, şehir mezarlığı. Yani seviyorlar burada bütün Balkanlarda gördüğümüz bu Ortodoks mezarlıkları bu şekilde. Bu çiçeklerin hepsi yapma çiçek. Böyle sabit duruyorlar. Bunlar eskiyince yağmurdan, çamurdan. Burada çiçekçiler var yakınlarda. Bunlar anlaşmalı. Onlar geliyor, değiştiriyor, yeniliyor. İşte belli bir para diyorlar onlara düzenli. Burada şimdi bir katedral var. Ona ziyarete gidiyoruz. Evet, kapalı. Ben de bilmiyorum, kapısını zorlasak girebilir miyiz? Yok, kapalı değil, açıkmış. Şimdi şuradan içeriye girip bir bakalım. İzin verirlerse biraz çekim yaparım. Çocuk her yerde çocuk. Evet, kilisenin ön tarafı. Meryem Ana Zartsurt. Zartsurt dememek lazım değil mi? Bu da papazın evi. Birçok şehirde olduğu gibi çok sayıda park var. Şurada müze var. Girmedik içine, kapalı, tadilat demiş. Evet, Niksiç Kalesi'ne geldik. Bedem Kalesi. 4. yüzyıl Romalılar zamanında yapılmış. Uzun bir süre Romalılarla kullanılmış. Daha sonra yıkılmış tabii ki ilk zaman içinde. 17. yüzyılda Osmanlılar biraz daha büyütülmüş ve kuleler eklenmiş haliyle tekrar yenilemişler. Ve Osmanlı hakimiyeti bitene kadar buralarda kullanılmış. Daha sonra Osmanlılar çekildikten sonra fonksiyonunu yitirmiş. Şu anda da böyle müze olarak giriş ücretsiz. Evet, kalenin içindeyiz. Burçlarından birisi.
Şöyle Niksic'in tepeden görünümü. Şu tepede bir kilise daha var. Bir de çok büyük bir park yürüyüş alanı. Şehirde bu. Bu da kalenin en yüksek noktasından şehirde görebileceğimiz en yüksek noktadan bir çekim. İşte kenarlarda bahçeli evler var. Arkası, şu binaların arkası da sürekli bahçeli ev. İşte ortada biraz yüksek binalar. Hemen burada istasyon var zaten. Kaleden sonra. Yani günde 6-7 sefer Podgorica'ya tren seferi var. Otobüste çok 50 kilometre başkentin buraya uzaklığı. Evet, Niksic'in merkezindeki meydan. Bütün yollar buraya çıkıyor. Aşağı yukarı 7-8 tane cadde. Bu onların amcası. Şöyle çepeçevre burada işte kafeler, dükkanlar, bankalar. Hepsi burada. Şurada bir tane AVM var. Küçük. Bilmem. Burası öyle bir meydanı. Emlakçı bulmaya çalışıyoruz bakalım. Evet, burası Niksic'te halka açık doğal <laughs> spor salonu. Çok güzel yapmışlar kütüklerden. Mekik çekmek için burada köpüşümüz var bir tane. Barfix'ler, bench press'ler, squat'lar. Çok güzel. Evet, başarılı. Betondan, içine beton dökülmüş futbol topundan çalışıyor arkadaşlar. Güzelmiş burası. Evet, burası Niksiç yakınlarında, yani bir 5-6 kilometre mesafesi olan 3 tane gölden birisi Krupačko Gölü. Bu göllerden orta boy olanı, bir tane daha küçük bir göl var. Epeyce küçük, o şu an çekilmiş durumda. Bir de burada arka tarafında bunun bir büyüğü var. Ama en güzeli bu içerisindeki. Yani tam doğru bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum da Krupačko ya da Krupatsko Gölü. Gölün içine doğru yarımada yapan bir nokta var şu an.
Oradan bir bakalım, genel manzaraya bakacağız. Göl buradaki Balkanlardaki tüm sular gibi akan ve duran tertemiz bir göl. Evet, Krupačko Gölü'nün içine doğru giden yarımadanın uç noktasındayız. Burada balıkçılar misine bağlamak için yer yapmışlar kendilerine. Demek ki gölde balık var. Ufukta karlı dağlar. Gölün içindeki diğer yarımadanın oradayız. Bu gölün en daraldığı nokta burası, bir ucu. Şurada şöyle bir yol var ve gölün diğer tarafı. Epeyce bir balık var. Balık tutanlar var şu an. Zaten gözüküyor, çok sayıda balık var gölde. Bu Niksiç merkezle göl arasında böyle dolmuşlar işliyor. Daha doğrusu burada her yerde bu tarz dolmuşlar işliyor. İşte kısa mesafe 1 euro, 10 kilometreye kadar. Sonrasında 1 arası 1,5, sonra 2, 2,5 diye gidiyor. Burası bir çeşit sayfiye gibi, yani dış mahallelerinden birisi. Niksiç'in gölün etrafında küçük yerleşiyor. Öyle. Evet, Niksiç'ten Podgorica'ya gidiyoruz trenle. Arası 50 kilometre, 1 saat kadar sürüyor. Arada bütün duraklarda durduğu için 1 saat. Ama çok güzel bir manzaradan gidiyoruz. Yani şu an çekemedim.
Danilovgrad'a gelmek üzereyiz. Podgorica merkez meydanda gece manzaraları. Ya barlar sokağı çok canlıydı tabii. Ama çok gürültülü, hareketli. Biz de kendi barımızı oluşturduk şöyle. Efendim, bira, kayısı likörü. Ondan sonra kaju ve cips. <laughs> Açık hava barı.